Arkadaşlar burada çiçek var.
Bir dakika.
Bak çiçek.
Motorun sesini dinlettirdi mi sana?
Arkadaşlar bunlar çiçek.
Video attı mı?
Bakalım çiçeği nereden bulacağız anlamadı.
Allah.
Bak neden sekin diyorum.
Altına bulursa oradan da sesi gelir yani.
Neden? Bak şimdi. Ben de kuş sandım.
Bakayım mı?
Ben de civciv zannettim.
Bence, ben, bence on sekize benziyor.
Arkadaşlar ben bugün
on dokuz değil. O neden öyle duruyor biliyor musun?
burada elma bulmaya çalışıyorum.
Lastiğiyle arka kalın. Enlemesine değil ama uzunlamasına kalın.
Ama ben elma boyalamıyorum.
İki tane mi?
Arkadaşlar bugün ayarlarla dönüyoruz.
Arkası ölmüş zaten. Ön de ölü.
Evimize hoş geldiniz. Ben size evimizi göster.
Ön lastik öyle benim aldığım lastiğe benziyor.
Bakın burada bir salonumuz evi.
O Yiğit.
Bak burada ha.
Gruptan de ki bir tane kül tablası getirsinler dükkanda.
Burada bir alt katta bak burada bir merdiven var. Üst katta burada bir şey var. Üst katta da bir kedicik var. Bak bak sesi göstereceğim. Bak. Burada bir insanlar var. Burada bir tuvalet var. Burada da bir çiçecik var. Burada ilk alt katta. Burası kimin evi biliyor musun? Bu kimin evi biliyor musun? Burası adamın evi.
Kendine göre
Ama biz on gün kalacağız. Hı hı. Hayır çıkma.
arkadan.
Bir de çiçekler de böyle olur. <laughs> Terliklerimi giyiyordum ya.
Bak ne yap biliyor musun? Bunun altına bunun altına nikele şey yap. Ee,
Bakın.
sakal al. Ondan sonra zincir koruması
Bak bu düşmüş. Bak çiçeklere.
takma. O zaman sen takma. Bak nikelaj diye şey tak buna.
Ben tam böyle yapıyorum.
Var mı bunda?
Ben tam.
Yok. Komple nikelaj şey var ya, zincir koruması.
Ama ben elma bulamıyorum şimdi. Bak burada maneler düşmüş de yasak.
Ha ondan al.
Nasıl mı? Bakıyor da ağaç düşmüş.
Aynen.
Bak salonumuz buradaki.
Evet.
Bak burada da çok güzel kocaman çiçek var. Ben sizin bahçenizde döndürmek zorundayım.
Ben sana bak sen motoru al. Ben sana onu nasıl yukarı kaldıracağım tarifini vereyim sana direkt. Aynen ben de.
Tatam. Burası bizim bahçemiz değil. Yani burası bizim.
Nasıl kaldırıyorum?
Vallahi da benim bu.
Parça atıyorum ben onu.
Nereden kalktım?
Bak benim C G'yi biliyorsun sen, siyah.
Arkadaşlar burada bu Yiğit arkadaşlar.
Bak benimki de o normalde düz şey. Ben onu ortasına parça attırıyorum demirden.
Bu Yiğit. Ben de Yağmur. Bak bu da Yiğit.
Bak nasıl biliyor musun? Ben geldiğim zaman sana onu tarif ettiririm, çok kolay.
<laughs> Hayır.
Demirciye gidiyorsun, beş santimlik parça iki tane demir attırıyorsun.
Nereye gidiyor ya? Ne? Nereye gidiyorsun?
Ben sana gösteririm onu. Motorun muayene sigortası var mı onun?
Nereye gidiyorsun?
Teyze biz şu yandayız.
Arkadaşlar ben size bahçemizde gösterdim de sonundayım. Bu bizim bahçemiz. Bak abim de çıkıyor. Beni indir abi. Bak şimdi abi. Hayır indir beni abi. <laughs> Arkadaş, arkadaşlar ben bir ay ayağıma. Tamam bak burada bir şey var. Bak. <laughs> Arkadaşlar yetti mi? <laughs> Abim de öyle çıkıyor. Bak şimdi. <laughs> Abi oğlunda ne yapıyorsun be? Bak bakın. Ben de o ya da ben de öyleyim. Ama ne yapıyorsun be? Tamam bağırmıyorum. Arkadaşlar bağırmak yok. Arkadaşlar ben bir çim derim. Ama sonra ben nereye geldim? Burası bizim evimiz değil. Ben ev arıyorum. Ne, neden geldim buraya biliyor musun? Çünkü deprem olunca gidiyoruz. Burada ev taşınıyoruz. Ev taşınıyoruz. on tane sonra gideceğiz. Evet. Bakın ağaçlara. Yiğit ne yapıyor be? Burada kimler varmış? Burada. <laughs> Korkmadım hiç, korkmadım. Korkmadım. Bilemedim, korkmadım. Ay senden de alsın. <laughs> Ama korkmadım ben. Korkunç değil işte, komik değil. İşte komik değil. Hayır. Nereye kayıyorum be?
Bizi çekme emmi oğlum.
Ne olur çekeceğim ya. Abi sen nereden gidiyorsun be?
Çekme bizi emmi oğlum.
Ya ama biz burada oyun oynayalım. Video çekiyoruz bir de.
Bak beni çek bir, beni çek.
O jant alacağını git alt motorunu yaptı.
Beni çekme emmi oğlum.
Senin mi dört yüz lira?
Dur ya.
Ben benim
Niye emmi oğlum? Beni çek emmi oğlum.
Allah. Ay, ya ne yapıyorsun? Ay, ağzını kapat. Astır. Sonra sen abi, sen neden bana şaka yapıyorsun böyle? Heh, buradasın. Ya abi ben seni tanıyorum işte. Bak abi seni tanıyorum ben. Ay, ne, nereye basıyorsun? Abim de çıktı. Sonunda. Annem de burada. Ümit de burada. Ben de buradayım. Benim adım Yağmur. Bu da Yiğit. Bu da Ümit. Bu da Yeliz.
Vallahi bilemem şu anki piyasasını.
Yeliz.
Uzun zamandır bakmıyorum.
Babam Mehmet. Orada bir tane de abim vardı.
Evet.
Uğur.
Aa, ucuz.
Dede bir tane de abim vardı. Ee, Emir.
Vallahi kendi bileceği bir şey. Tamam.
Dede Yiğit vardı.
Ama ortada sanki kendine kalsın onun içinde.
Dede Ümit. Dede Yeliz de. Abi gel ama böyle olur. Nereye çıktın şimdi ben? Aa, bak.
Abi gitme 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 oraya.
Allah Allah. Sen neden ağlıyorsun? <laughs> O da beni deneyekte durmuyor. Bak.
Hadi içeri içeri.
Ama böyle de.
Ev turun bitti mi?
Turun bitmedi efendim.
Hadi ev turu yapalım.
Hadi.
Ev turu bitti.
Ev turu bak burada inşallah var.
Bak bak ben seni çekeyim, ben kameraman olayım, ben seni çekeyim, tamam mı?
Hayır sen sen.
Sen de böyle yaparsın. Evet arkadaşlar, burası oturma odamız falan, öyle yaparsın, tamam mı?
Tamam. Tamam.